Merhaba, selam arkadaşlar.
Ha, selam millet.
Merhaba, merhaba. Ne haber? Ne yapıyorsun? İyisin? Eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Ne haber?
Oğlum bayağı kalabalıkmış ya. Lan Barış, Barış!
Hey.
Lan Barış! Gel buraya, gel buraya.
Ee, geldim Kemal bir saniye. Salatalık havucu size şey yapsanız. Ye ye ye. <laughs> Sen de yesene bir tane.
Lan! Ben sana göstereceğim şimdi havucun kralını. Gel buraya.
Siz burada biraz dans, havuç falan şey yaparken ben geliyorum artık. Şey yapmayın. Kemal.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Of oğlum. Simge yenge ne biçim çalışmış. Hatunlara bak Kemal. Ah, dur havucu şey.
Birader ne yapıyorsun oğlum be?
Şimdi ben hangisinden başlayacağımı şaşırdım.
Ne yapıyorsun? Hangisinden başlayacağımı şaşırdım.
Oo, piti piti.
Bana bak, asılacaksan da adabıyla asıl ya. Bari bir tanesi nasıl? Saçma sapan hareketler yapma. Ergenlik sivilcesi.
Bir tanesini aslında tutuyorum bu arada. Bir tanesini aslında Kemal. İşte burada senden ayrılıyoruz kardeşim. Şimdi misal yani baktığın zaman aslında o dalların üstündeki meyvelerin en güzelini bulmak için hepsini birer kere
Ya.
ısırman gerekiyor ya Kemal. O açıdan tadına bakmak istiyorum.
Saçma sapan konuşma. Saçma sapan konuşma. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer sorarlarsa bu zebelek kim diye hayatta tanımıyorum derim. Bak ben sana söyleyeyim. Ona göre.
Sen tanımıyorsan ben hiç tanımıyorum Kemal. Aa.
Böceğim!
Pardon, benzettiniz galiba.
E, Frida, Frida'sı şeysi, ressam gibi değil mi? Nasıl sanatsal olaylar?
Böceğim ben, ben Simge, Simge biricik aşkın.
Ay bin kara Fatma, ne oluyor be? Ne oldu Simge?
E, yenge tek şerit yol şey yapmışız.
Aşkım ne o kaşlar için O G S ya da K G S aldın mı?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Tutar mısın canım, tutayım. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen herkes beni dinleyebilir mi acaba? Partimize başlamadan önce sizler için kısa bir brief vermem gerekiyor. Bugün maalesef ki Uruguaylı bir kuaför parçası tarafından ben ve kızım Paris görüldüğü gibi karartıldık. Mağdur edildik. Dolayısıyla çok mağduruz. Yani mağdurum, mağdurum da mağdurum, çok mağdurum, mağdurum, mağdurum da mağdurum, çok mağdurum, mağdurum. Yeter! Dolayısıyla bu mağduriyetten dolayı saçımla ilgili espri yapacak ilk kişiyi saç maşasıyla öldürmek için yemin içtim, ant ettim. Anlaşıldı mı?
Ee, anlaşıldı böceğim.
Anlaşıldı yenge.
Ya ben bir saniye e, Barış'a bir şey söyleyeceğim de işle ilgili şu anda aklıma geldi. Ya Barış şimdi bu bizim iş yerindeki bu ne lan, bu ne?
Tanımadım ki ben o kaç saatte gidiyorum. Sus sus sus. Ee aşkım nasıl gidiyor her şey?
İşte göründüğü gibi aşkım benim. Doğum günü çocuğu, doğum günü çocuğu. Nasıl? Beğendin mi ambiyansı?
Vallahi süper olmuş aşkım. Neye zahmet ettin yani?
Aşkım benim, aşkım benim, aşk olsun ya. Mahcup etme beni. Yani altı üstü işte bin beş yüz euroya bir tane D J getirdim birinci kalite. Yani somon olsun, havyar olsun, ne bileyim ben, karides olsun, catering üç bin euroya getirdim. Yani sana biliyorsun dokuz yüz euroya güzel bir kanguru kazak aldım, o kadar. Lafı mı olur he? Lafı mı olur? Lafı mı olur aşkım?
Kemal, oğlum simgesini yengesini amma çok seviyormuş lan.
Ya ya nereden baksan altı bin beş yüz euroluk seviyormuş, anladık yani.
Ah, diyeceğiniz bir şey yoksa? Hey D J! Kemal'le şarkımızı çal.
Aşkım ee, bu mu ikimizin şarkısı, anlamadım yani.
Aşkım benim, ikimizin şarkısı.
Vallahi çok güzelmiş, çok beğendim yani. Nereden baksan yüz otuz B P M, çok romantik. <laughs> Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Uydu gibi hemen yörüngeye giriyorsun. Bir dur be kardeşim.
Kemal'im! Kemal'im! Sence bu gecenin talihlisi hangisi? Şu mu? Yoksa Oo, şu mu? Hadi bilemedim. Şu mu?
Ha, benim ben, gecenin talihlisi benim. Göreceksin gününü ha. Kıracağım o parmağını. Biraz bir dur be kardeşim, bir dur.
Abiciğim sen ne gergin adamsın ya. Oğlum doğum günü çocuğusun. Biraz relax, biraz rahatlasana Kemal.
Kıracağım şimdi sana.
Ortama bak oğlum. Ha.
Aa, parti kafasındayım. Yahoo! Ay aşkım ya, aşkım benim, bırak artık şu telefonu. Babam bu saatten sonra aramaz. Unutma, sen doğum günü çocuğusun, unutma. Aa, aa, aa.
Aa, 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 evet aşkım, evet öyleyim. Ben e, şey çocuğuyum ben. E, doğum günü çocuğuyum. Çok eğleniyorum. Harika, hadi bakalım hadi.
Sen konuş istersen sonra dans ederiz.
Yok canım. Şey, kendisi eski sevgilim. Peşimi bırakmıyor ya. Kim dedi canım sana Paris'teki mankenlik kariyerini bırak da buraya gel diye, değil mi? Yani işte bendeki karizmayı şey yapınca artık kendisi. Ama iyi ki terk etmişim. Yoksa senden nasıl tanışırdık değil mi? Ay. Sosis. Sosis?
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.